Merhaba Derviş Bey, nasılsın, iyi misin?
İl Genel Meclisi Mart ayı toplantıları devam ediyor. Üçüncü oturum gerçekleşti.
Mart iki bin yirmi üç toplantılarımızın üçüncü birleşiminde beraberiz.
Toplantıya Başkan Burhanettin Çoban başkanlık etti. Başkan Çoban, sekiz Mart Kadınlar Günü dolayısıyla konuşarak dünyayı kadınların yönettiğini söyledi.
Bugün sekiz Mart iki bin yirmi üç, biliyorsunuz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın bu güzel gününü kutluyoruz. İnşallah sadece ülkemizde değil, dünyanın her yerinde tüm kadınlarımızın eşit şartlarda, özgürlük içerisinde, huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, bolluk, bereket içerisinde yaşamasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Biz erkekler yüzde doksan beş oranında dünya idare ettiğimizi zannediyoruz. Evet, bizler dünya idare ediyoruz ama kadınlarımız da bizler idare ediyor. Dolayısıyla kadınlarımız tüm dünya idare ediyor, ediyorlar inşallah. Hepsine minnettarız.
M H P Grup Başkan Vekili Faruk Kökçür söz alarak Kadınlar Günü hakkında konuştu.
E, tüm kadınlarımızın günlerini kutluyorum. E, burada da aynı havayı soluduğumuz, beraber çalıştığımız, e, buradaki değerli kadın arkadaşlarımız, kardeşlerimizin de günlerini kutluyorum. Kadın. Kadınlar bir gün çekip gittiklerinde peşlerinde yetim öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler, dolap diplerindeki kurdeleler. Çekmecenin dibinde artık kimsesizdir eski tarak. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar, yetim kalmıştır tabaklar.
Daha sonra M H P İl Başkanı Mehmet Kocacan meclis üyelerine hitap etti. Kocacan da Kadınlar Günü'nü kutladı. Konuşmasının ardından kadınlara çiçek takdim etti.
Tabii sekiz Mart anlamlı bir gün, Dünya Kadınlar Günü. Ancak uluslararası ülkelerde bunlar böyle adlandırılırken inandığımız din üzere kadının ne kadar değerli olduğunu hepimiz Necip millet olarak biliyoruz. Savaşta dahi eli kılıç tutmuş, vatanını savunmuş nice bacılar vardır, analar vardır. Demem odur ki bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tüm annelerimize, tüm kadınlarımıza, tüm kadın adaylarımıza bereketli olsun, hayırlı olsun, üretkenlikleri daim olsun diyor. Yüce Allah'tan onlar için de sağlık, sıhhat ve afiyet temenni ediyorum.
Toplantı daha sonra gündem maddeleri üzerinden devam etti. Komisyondan gelen raporlar görüşülerek karara bağlandı.
İYİ Partili Murat Orhan da gündeme ilişkin söz alarak kadınların gününü kutladı.
İnsanın baskın yapısıyla beraber erkek ne kadar hegemonya olarak üstün gözükmüş olsa da bizler şuna canı gönülden inanıyoruz ki kadınlar dünyanın bize göre ana unsurudur. Her ne kadar zaman zaman defansta kalsalar, geri planda kalsalar da hakikaten dünyanın bütün güzellikleri, bütün organizasyonları onların üzerinde döndüğüne canı gönülden inanıyoruz.